Biliyorsunuz ki ifade alınmadan iptal edilen sicillerimiz vardı.
Çok önemli. Bunu özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlar, ama şunu da unutma. Türkiye'de de bu var. O yüzden Türk vatandaşları da bu konuda bizden yardım alabilirler.
Tabii ki, tabii ki Erhan Bey.
Onu da söyleyelim de yanlış anlama.
Yani Türkiye'de sigortalı olan her vatandaş bizden bu konuyla alakalı destek alabilir.
Evet.
Biliyorsunuz ki denetmenlikler var, denetmenlerimiz var. Bu konuda sosyal güvenlik kurumlarına şikayetler varsa veyahut da örnek veriyorum. Biliyorsunuz ki kötü niyetli, art niyetli kişilerin kurmuş olduğu paravan firmalar var.
Evet.
Bu paravan firmalarda da onlarca kişiyi sigortalı gösterip hem kişileri mağdur edip hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödemeyip devleti mağdur eden paravan firmalar var.
Sahte sigorta. Devlet. Dur. Çok güzel yere girdin. Üstad, devleti zarara uğrattığını bilmeyen gurbetçilerimiz var. Devleti zarara uğrattığını bilmeyen Avrupalı Türkler var. Yanlış anlama. Yemin ediyorum onlar bunun ağına takılmışlar. Yani bilmeden, bak isteyerek yapmamışlar yani.
Bilgileri yok.
O yüzden kurtuluş yolları var mı?
Şimdi dediğimiz gibi Erhan Bey, ifadeye çağrılıyorlar. İfadede örnek veriyorum 100 kişi çalışan bir firmada 3 kişinin ifadesine dayanarak 97 kişinin de sigortası iptal olabiliyor.
Peki Avrupalı bunu bilmiyor. Senden bir şey rica edebilir miyim? Gerçekte, resmiyette gidip bir yerde çalışmayanlar sana ulaşsın, sen bu konuyu anlat neler yapması.
Tabii ki Erhan Bey.
Ben buradan kaş göz oynatıyorum, yanlış anlamayın. Ben burada her şeyi de söyleyemiyorum. Eğer gerçekten Türkiye'ye geldiniz, sigortalı çalıştınız ama gidip resmiyette çalışmadınız. Ben size kaçış yolu göstermiyorum. Ben size üçkağıtçılık, sahtekarlık yolunu göstermiyorum. Ya Sibel, ya İnci, Allah aşkına doğruyu söyleyin. Bu adamlar bu işin sahte olduğunu bilse, bu adamlar ileride bu yaptıkları sigortanın iptal olacağını bilse, bu işe girerler mi ya?
Yapmazlar. Asla girmezler.
İnce girerler mi? Faiz almıyorlar, faiz. Girerler mi?
Girmezler. Kimse hiçbir şey bilinçli olarak yapmıyor.
Evet.
Ama kendisi için en doğrusunu yaptığını düşünüyorlar.
Evet.
Hep de yanlışa hani adım atıyorlar.
Kesinlikle. O yüzden İnci de söyledi, Sibel de söyledi. Ben sizin suçsuz olduğunuzu biliyorum. Allah katında da cezam varsa çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Ama gelin sigorta iptalleriniz olmadan başka yerlerde gerçekten gidip sigortalı çalışmadıysanız, tabiri caizse onun adı helal sigortadır. Bakın örnek veriyorum şimdi. Durun, beni yanlış anlamayın. Şimdi ayağa kalkacağım. Jimmy Jib Selçuk abi orada yerinde yok. Yapacak bir şey yok. Bakın bu diyelim çay. Kalkmıyorum, vazgeçtim. Bu çay değil mi? Ben çaycılık yapıyorsam ve ben bu çayı sevgili İnci Hanım'a veriyorum. İnşallah dökersin. Tamam. <laughs> Sevgili İnci Hanım'a verdim mi? Demek ki bir hizmet yaptım. Demek ki çalıştım. Çay ocağından çayı getirip gerçekten İnci'ye verdim. Doğru mu Ümit?
Doğru Erhan Bey.
Şunun maaşını alma hakkım var mı?
Var.
Maaş alma hakkınız var ama işte
SSK'lı çalışma hakkı.
Tabii ki var.
baktığınızda denetmenlikte diyor ki o çay kazanı elektrikli miydi, tüplü müydü diyor.
Tamam, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer gerçekte bu çayı verdiyse Avrupalı vatandaş, o zaman korkma.
Bu helal sigortadır işte Erhan Bey.
Yani o iş yerine girip çalıştıysan korkma. Ama olur da gidip sigortalı çalışmadın, teyzen, bibin, cicin, tanıdığın akraban sigortalı gösterdiyse çok acil bize ulaş. Çok acil. Ekranlarda görünen iletişim numarası 0530 793 80 06, 0530 434 69 69, 0532 156 67 01. Ya ben size bir örnek vereyim. Daha da ileri gideceğim. Daha da ileri gideceğim. Bakın diyelim ki su satıyoruz. Su satıyoruz. Su. Bu suyu sattığımız zaman verdiğimizde para alıyoruz. Ve aldığımız o parayı götürüp devlete vergi veriyoruz. Yani şu sattığımız suyun içinden bile vergi veriyoruz. Ben Avrupa'da, Almanya'da yaşıyorsam, ben Almanya'da yaşıyorsam, ben Fransa'da yaşıyorsam, Avusturya'da yaşıyorsam, Hollanda'da yaşıyorsam, bir iş yerine girip su satmaya başladığım andan itibaren hem bunun vergisini benim çalıştığım firma SSK'ya vergi ödeyecek, hem de devlete vergi ödeyecek. Ama bu sahtekarlar ne yapmış biliyor musunuz? Sahte sigorta şirketleri kurmuşlar, paravan şirketler kurmuşlar. Dolayısıyla devleti zarara uğratmışlar. Ve siz de bu devleti zarara uğratan insanların yanında mağdur olmuşsunuz. İşte şu anda siz yakalanmadınız, SSK'da yakalanmadınız ama yarın öbür gün mağdur olmamanız için ekranlarda görünen iletişim numaralarının fotoğraflarını çekip bize yollayın. Aramızda kalacak. Ben bunu kimseye söylemeyeceğim ama bir çözüm noktası bulalım. Yoksa yarın öbür gün hem emekliliğiniz iptal edecek hem de geriye dönük faiz ile sizden bu paraları alacaklar. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Çünkü SSK primlerini devlete yatırmamış o firma. Yani o firma geçici bir o iş yeri açmış. Ya da gittin bir bakkalda, tanıdığın bir bakkalda sigortalı oldun. Emniyet giriş çıkışınızdan sizi yakalıyor ya. Emniyet giriş çıkışından. Diyelim ki ayın 24'ünde Türkiye'ye girdin. 25'inde sigortalı oldun. Yerime oturuyorum bu arada, sevgili yönetmenime söyleyeyim. Ümit ayın 24'ünde Türkiye'ye girdi. 24'ünde.
Tabii ki.
25'inde SSK'lı oldu. Sen denetmen olsun. Farz et denetmensin. SSK'nın denetmenisin. Üstad emniyet giriş çıkış geldi önüne. Hasan diyelim Demir adamın adı. Hasan Hüseyin neyse. Baktın adam Kayseri'ye inmiş ve adam Kayseri'de sigortalı bir gün sonra olmuş. Ne yaparsın ve 3 gün çalışmış.
Ve şöyle bir şey de var Erhan Bey.
Yok, o soruma cevap ver, kurban olayım. Çünkü karşı cevabı bekliyor, dur.
Geldin SSK denetmenisin. Hizmet dökümünü aldın. Türkiye 24'ünde girmiş, 25'inde SSK'lı başlamış ya da 26'sında. 3 gün görünmüş çıkmış. Sence bu potansiyel bir suçlu mu?
Ben burada işte art niyet ararım denetmen olduğum zaman.
Evet. Ne yaparsın?
Şimdi bunu soruştururum.
İfadeye çağırırsın ya da iptal edersin.
Ya denetmenler iş yerlerini ziyaret ediyor. Örnek veriyorum, bir markette, süpermarkette sigortalı gösterdi. Marketin sahibi halasının kızını sigortalı gösterdi.
Doğru.
Denetmen geldi marketteki kasiyer İnce Hanım'a soruyor. Diyor ki sen diyor Ayşe Fatma'yı tanıyor musun?
Hadi tanıyorum da dedi diyelim Ümit. Öyle de olabilir. Ayarlayabilirler.
Varsayalım ki tanıyorum dedi.
Evet.
O zaman bir ileri seviyeye gidiyor. Çünkü denetmenin aklında bir şüphe var burada.
Ve başkalarını araştırıyor tek tek.
Yan komşulara soruyor, dükkan komşularına soruyor. Ondan sonrasında da sigortalıyı çağırıyor. Diyor ki sen o markette çalışırken markette kimlerle beraber çalıştın?
Evet. En çok şunu yakalamışlar. Ben gelen denetmen formlarına baktım. Şu sebep, diyelim ki 50 kişi çalışmış. Adam bakıyor 7 metrekare bir yer. 7 metrekarede 50 kişi bir ayda nasıl çalışır Sibel?
Çalışamaz.
Çalışır mı arkadaş?
Hayır, çalışamaz.
Erhan Bey, bununla ilgili haber zaten hani geçmiş yıllarda çıkmıştı, biz yayınlamıştık.
Ya akıl var, mantık var ama çıktı değil mi? 200 kişi çay ocağında değil mi?
Aynen biz yayınlamıştık yine.
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi bu adam gidip o iş yerinde, Avrupalı vatandaş gidip gerçekte o iş yerinde çalışmadığı için o iş yerinde kaç kişi göründüğünü o ay bilmiyor. Suça ortak olmuş oluyor yani.
Tabii ki.
O yüzden böyle durumdasınız. %70'iniz Avrupa'da yaşa. Kaçtır sence? Yani gelip de gerçekte çalışmayanın oranını verir misin tahminen? Çünkü sen konuşuyorsun. Kaçtır yüzde?
Yani bence sayıları yeterince fazladır.
Yüzde kaç?
%100'dür yani.
%100 dedi, evet.
%90'dır.
Bence de %100'ün
Sence?
%100 Erhan Bey, herkes öyle yapmış zaten.
Tamam. Kızmayın. Neden %100'dür diyoruz? Şimdi söyleyeyim. Şimdi ben Avrupa'da yaşıyorum değil mi? Şimdi gelmişim tatile Türkiye'ye. Türkiye'ye tatile geldim. Biz Avrupalı vatandaşlar olarak bana göre %95'iniz çalışmadınız. Ve hepiniz şu anda potansiyel suçlusunuz. Bugün yakalanmadınız, yarın. Yarın yakalanmadınız, öbür gün. Eninde sonunda yakalanacaksınız.
şu anda
O yüzden önleminiz var. Gelin bununla ilgili çalışma yapalım.
Şu anda inanılmaz bir şey var. Maaşları kesilmiş, cezalar
7 yıl önce,
Kanal 7.
gelmiş insanlar var.
7-8 yıl önce aylık bağlanan vatandaşların şu anda aylıkları iptal oluyor. Yani bugün değil yarın değil diyorsunuz Erhan Bey.
Evet. Evet.
3 sene sonra da çıkabilir, 5 sene sonra da çıkabilir bu.
WhatsApp'tan yaz.